Arkadaşlar her yüklediğim videoda bir etkinlik yapıyorum. Bu etkinlikte söylediğim bir kelimenin saniyesini ve Multibet kullanıcı adınızı yorumlarınıza yazmanızı istiyorum. Bu seriyi doğru olarak yazan kişilerin toplamının yarısını çekilişle Multibet'ten elli tane free spin veriyorum. Bu free spin'in kazanç sınırı yok, yatırım şartı yok, çevrim yok ve para kazanırsanız belge istenmiyor. Bu çekilişi yaparken de video çekiyorum ve kanıt olsun diye Telegram kanalıma yüklüyorum. Etkinliğe katılmak için açıklamalar kısmında hangi söylediğim kelimenin saniyesini yazacağınızı ve etkinliğin tüm şartlarınızı yazdım. Lütfen bu videoyu izlerken herkes etkinliğime katılsın. Hello canlar. Bugün sizlerle Santa's Gifts paylaşmak istiyorum. <coughs> Oynamak istiyorum. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir şeyler kazanabilirim diye umuyorum. Gerçekten umuyorum. Şaka maka değil, umuyorum. Normalde bu oyun güzel. Yani seviyorum. Ödeyince güzel ödüyor. Ama göreceğiz, bakacağız. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ne veriyorsun? Aynen bir tanecik düşür. Hadi. Bir tane lazım. Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Ah. Biraz açalım şunu. Ha. Okey. Versene yavrum, versene, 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 versene. Ben seni çok seviyorum. İnşallah. Bakalım. Göreceğiz, göreceğiz. Hadi. Hı. Biraz daha ya. Ya. Böyle. Böyle. Ha. Bir tane daha yapalım. Ay, şurada sıcak şurada çık be. Bak şuradan ver, güzel, ver şuradan. Buraya düşür. Bok. Bok bok ya. Hadi. Çok iyi. Böyle olacak biraz artır. Hop, tamam. Ama niye böyle mesela? Niye böyle? Ben böyle olsun istiyorum. Ben istiyorum. Lütfen yüz K alabilirsek. Yani hadi. Hadi bir yüz K alalım. Ondan sonra her şey tamam olacak. Tamam. Tamam mı? Şöyle on yaptım. Aynen. Hadi. Bak on yaptım. <laughs> on yapmam şey yaradı. Hadi. Ha? Böyle devam. Devam ki devam ki. At at at. At. Hadi gir. Şey at. Ya lütfen uzatma gel. At at hadi. At at. At anam. Çarpan. At yavrum çarpan. Lütfen değil be. Lütfen be. Hadi be. Neyse uzatma geldi. Bu oyun burasını çok seviyorum. Güzel uzatmalar atıyor. Hadi buraya bir tane daha uzatma mesela. Mesela bak. Şükür yapmasana yavrum benim. Lifetime hediye at da bir şey geçelim. Um, seviye ikiye geçelim. Hadi çarpancık. Ya da uzatma. İkisinden birisi. Hadi. Seviye iki okey. Uzatma da gelsin. Ay, geldi, dur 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 dur. <clears throat> Yakalasana. Hadi ben yavaş olmuyor. Anladık hadi. Hadi. Ana buraya çarpan be. Vallahi billahi çarpan ya. Abi çarpan. Anlatayım atsana atsana. Hmm. İnter atamadım mı? Hadi. Ana yüz çarpan gidiyorum ben bunu ya. Uzatma da ver. Allah'ını seversen uzatma ver. Tamam uzatma geldi. Okey. Hadi ama be. Hadi be. Bu ne? Yüz çarpan at. Atsana. Anam atsana. Bu ne be yavrum be. Bu ne be? Bir bok yapamadık. Beceremedik diye diye. Niye vermiyorsun mesela? Ya işte şuraya böyle bir cıngıl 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 bir tane hediye. Çarpan.
Hadi sene, hadi sene. Bak şimdi mesela niye? Hadi farmlarda güzel ödüyor tamam ama <clears throat> free spin'e girince niye güzel ödemiyorsun? Allah'ın cezası. Şimdi free spin alacağım. Hı? Hangisini alayım? Hı. Biraz daha küçültelim şunu şuradan şu dördüncü seviye alacağım. Direkt güzel var. Oo! Buradan bir şey, güzel bir şeyler bence verecek. Buradan güzel bir şeyler yapması gerekiyor. yirmi tane. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir yüz bin. Cik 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 cik. Na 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 na. Devam. Böyle devam. Hadi. Boş geçme lütfen. Kalpler. Hmm, kötü. Hadi be, hadi be. Bak vallahi billahi beni delirtme. Bak nasıl sırf boş geçiyor, bir de bir şey atmıyor. Hadi at. Atsana. Tut, anam tuttu, yakaladı. Yeşil, yeşil, yeşil. Yeşil, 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 yeşil. <laughs> Ha, böyle devam. Böyle devam, böyle devam, böyle devam. Hadi. Ha şurada. Kalpçikleri niye yakalamadım? Ha? Ha. At bir yüz çarpan yine. At bebeğim, güzelim, bir tanem, her şeyim, bebişkocuğum. At yavrum, at. Salla şu cıngıldağı be. Hadi. Ay anasını ya. Burada uzatma gelmiyor galiba bu elde. Anasını sikeyim. Tövbe tövbe yavrum. Tövbe. E hadi. Bak yok be yok. Vallahi billahi beni çıldırtıyor ha. Anladık. Şimdi. Hmm, biraz arttıralım ve alalım yeniden.
Ne yapsak ya? Biraz daha arttıracağım. Hadi. Al. Altı tane gel. altı tane geldi. Yine hadi yavrum. Hadi bebeğim. Hadi güzelim. Buradan kay artık artık kesin vermesi gerekiyor. Yoksa bilmiyorum gerçekten. Hadi. Lütfen. Bir yüz T L, yüz bin T L, yüz T L değil. Buraya ver. Çarpan ver. Çarpan ver. Ay. iki bin beş yüz. Böyle böyle daha bir yüz çarpan. At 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 at. Hadi be at be. Atsana ya. Bir tane daha at ya. otuz beş, otuz üç bin. Neyse güzel. Hadi yüz K yapıyoruz, tamam. yüz K için daha bir on beş K yok, yirmi K. Bir daha yirmi, bir yirmi K daha hadi. elli çarpan. Hayır ama neyse. Hadi daha var zamanımız. Şuradan şöyle yüz çarpan. Hadi güzelim be. Buraya at bir çarpan ya. Hadi. <clears throat> Yavaş yavaş oluyor, tamam. Yavaş yavaş oluyor. yüz, yüz K kesin yaptık bak. Vallahi billahi yaptık. Buraya bir tane bir tane daha çarpan ver ya. Allah'ım seversen bir tane çarpan ver. elli çarpan da olur. Olur. Güzel. Nice. Very good. <laughs> Hadi. Buraya bir çarpan daha. At şimdi. Olmayan yere değil be yavrum be. Boş yere değil be yavrum be. Hadi güzelim be. yüz on altı. Güzel. Buradan aslında ben artık tamam diyebilirim buraya. Ya da